İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre yirmi üç ilde nitelikli dolandırıcılık, nitelikli hırsızlık, çevrimiçi çocuk müstehcenliği ve tacizi, futbol ve diğer spor müsabakalarına bahis ve şans oyunları düzenlenmesi hakkında kanuna muhalefet suçlarına yönelik SİBERAĞ üç operasyonları düzenlendi. Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlükleri Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüklerince yapılan çalışmalar sonucu beş yıl kesinleşmiş hapis cezası bulunan elli beş şüpheli Adana, Konya, Mersin, Batman, Ankara, İzmir, Manisa, Şanlıurfa, Isparta, Ağrı, Antalya, Aydın, Balıkesir, Eskişehir, Giresun, Hatay, Mardin, Muğla, Niğde, Samsun, Tekirdağ ve Şırnak'ta düzenlenen operasyonlarla yakalandı. Ayrıca beş on yıl arası kesinleşmiş hapis cezası bulunan dokuz şüpheli Mersin, İzmir, Antalya, Çorum, Ankara ve Aydın'da on yıl ve üzeri kesinleşmiş hapis cezası bulunan dört şüpheli ise İzmir, Konya ve Batman'da düzenlenen operasyonlar ile yakalandı. Operasyonlar sonucu hakkında arama kaydı bulunan toplam altmış sekiz şüpheli yakalandı.